Çok güzel bir hanımefendi beni aradı ve rica etti. Yılın Annesi ödülünü bana vermeyi istedi. Ben de bu ödülü kabul etmek istemediğimi söyledim. Bunu söylemek için geldim buraya. Benim bir derdim var. Bu derdimi de her yerde söylemek istiyorum. Bu ülkede bu kadar kadın, çoluk, çocuk katledilirken, onların anneleri evlerinde otururken, bizi yılın annesi seçmek ödül törenlerinde bence abesle iştigal. Ben zaten ailemden yeterince takdir görüyorum. Çok teşekkür ederim. Şarkıcılığımla ilgili herhangi bir ödül alırsam da seve seve başımla beraber. Ama ben çok iyi bir anne olduğumu düşünmüyorum. Evde iki tane bakıcım var. Çocuklarım onlar bakıyor. Yemeğimi birisi yapıyor, ütümü birisi yapıyor. Allah'a bin şükür halim vaktim yerinde. Çocuğuma da annem geliyor, ilgileniyor. O yüzden böyle bir ödülü almak takdir edersiniz ki ancak zayıflıktır ve acizliktir. Kendini sürekli olarak ön planda tutmaya çalışan bir takım insanların bu ödülleri alıp da evlerine götürüp sabah uyandıklarında ne hissettiklerini çok merak ediyorum. Bir takım magazin kanallarının bu ödülleri verirken şak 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 alkışlamalarını da abesle karşılıyorum. Ne yapmaya çalıştıklarını da anlayabilmiş değilim. Ben bunu bir şehit annesine layık görüyorum. Evladını kaybeden binlerce anneye layık görüyorum. Çünkü ben zaten annem gibi anneyim. Hepinizin annesi gibi bir anneyim. Umarım bu ödül töreni birilerine ders olur. Bundan böyle yılın annesini bizler gibi şımarık kadınlara değil de hak eden annelere verirsiniz.
Bravo.
Efendim,
Evet efendim, gecemizin onur konuğu şehit anamız Hekime Turan'ı alkışlarla davet ediyorum.
vatan için canını feda eden
Evet. Şehidimizin anası Hekime Ana.
şehitlerimizin annelerini temsilen Hekime Hanım bizlerle. Rica etsem ayağa kalkabilir misiniz?
Bir şey söylemek ister misiniz? İki kelam edin isterseniz.
Yani oğlunuzla ilgili, rahmetli oğlunuzla şehit düşmüş, havacı bildiğim kadarıyla değil mi? Evet.
Kıdemli üsteğmendi, pilottu. 17 yıl oldu. Acısıyla, özlemiyle, gururuyla yaşadı.